Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pro Maxlarden Arda. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Modsuz Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bak ben videoyu çektim. Şöyle düştüm ya. Aa, boğuluyorum. Video like atmazsanız boğulurum. <laughs> Ben videoyu çektim.
Diğer
Videoda demir set falan oldum. Sonra baktım videonun sesi gelmemiş. Baktım videonun sesini kapatmışım. Zaten o videoyu görmüşsünüzdür. Ben niye yine suya atladım? Sonra işte orada izlediyseniz videoyu, izlemediyseniz de neler yaptığımı anlatacağım.
Şehrine hoş geldiniz.
Biraz da köylülerle ticaret falan yapacağım. O videoyu izlemediyseniz neler yaptığımı anlatayım. O videoyu sildim ben. <laughs> Ses yok diye.
Ben de yapabilmek isterdim.
Bir tane okçu köylü yaptım burada.
Kolaylıkla öğrenebilirsin.
4 tane zümrütüm var. Bunları kendi evime taşıyacağım. Kendi evim dediğimde şey. 9 tane zümrüt bulmuştuk önceki bölümde. Elmas kazma yaptık. Bir yer bulmuştum. Obsidyen kazmayı unuttum. Şimdi bugün şu evin burayı kazacağım. Oradan şey yapacağım. Abi buralarda kırık taş olarak düzenleyeyim. Hop hop. Tamam. Tamam. Bakın. Tam şuradan kazacağım. Bir kürek yapayım onun için. Onun için değil de. Bir yanımda dursun ya. Arkadaşlar tam uyuyalım, gece olmuş. Arkadaşlar bugün biraz köylülerle ticaret falan yapacağız. Kürsü yapacağım büyü masası için. Kürsü nasıl yapıyor hemen bakalım. 8 değil.
Oo, çok sıcak.
Kürsü.
Şu musluktan su içebilir miyim?
Ha, kitap lazım.
Tabii içebilirsin.
Kitaplık.
Su kesilmiş.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı.
Suyun kesildiğini ilk defa görüyorum.
Ha.
Peki su nereden geliyor?
Ha.
Krater Gölü'nden.
Tamam.
Borular suyu buraya
İlla şey odunu mu istiyor?
Şu çeşmeyi bir kontrol edelim.
Şöyle. Aynen. Ondan istemiyor.
Bir banyo fırçası.
Şeker kamışı var mı?
Sabun.
Bir tane büyü masası almak istiyorum. Ha, inek gel buraya.
Anlaşılan bir yeni banyo yapmış.
Seni öldüreceğim. Öldürmesem ya.
Hiçbir piroluk izin vermez.
Şeker kamışım var. Kimse de söylemiyor ya. Allah Allah. Ha, tamam.
Gidip kontrol etsek iyi olacak.
Kitaplık. Kaç tane kitap veriyordu ya? Unuttum.
Çeşmenin temizlenmesi için biraz bekleyelim.
<laughs> Ben bunları almıştım. İnek var.
Aa, müthiş.
Tamam, bunu da kesip gidebilirim.
Kitabının söylediği kadar güzelmiş. Gidelim, yolumuz uzun.
Aa, ouch. Tamam, hadi, hadi köye geri dönelim. Şu şeker kamışlarını bir ekeyim ben.
Kovam var.
Bir ses duydunuz mu?
Hop.
Ben duymadım.
Ben de.
Buraya kütüp. Bir saniye ya.
Adın ne?
Bu Neci evi. Neci derken. Ha, burayı işsiz evi. Burada bir şey olabilir mi? Yok. Hem deri işçisi var burada. Ben ne arıyordum? Ha. Şeker kamışı, ek şeker. Evim bu benim evim. Değil mi? Değil mi benim evim? Evet. <laughs> Şimdiki bir şeker kamışı ekeyim ben.
Yankı burnu kırılmış.
Biri bana yanlış gördüğümü söylesin.
Kürek yapacaktım.
Hoppa ve ne yapıyorlar orada?
Ben de diyorum ne de ev arıyorum. Hop. Şurada.
Sürpriz yapmayı çok seviyoruz biz.
Tamam. Tamam.
Bunu siz mi kırdınız?
Ha, çubuk yaptık. Demir küreğimizi yaptık. Kazalım.
Hey, arkanıza dikkat.
Şu balta. Abi niye atacağımı şaşırdım. Ha tamam. Böyle. Tamam. Şuraya da bir şeker kamışı ekeyim ya.
Umarım bir şeyleri yoktur.
Merak etme, onlar Moki her zaman olduğu gibi başlarının çaresine bakar.
Şu. Buraya bir sınırsız su kaynağı. Burası sınırsız mı?
Köyde banyo yapanlar da varmış. Doğaya zarar verdikleri için Baldiyar tarihi geçtiler. Ama bu benim için hiç iyi olmadı. Neden Zula?
Şuradan.
Şimdi bütün bibloları daha yeni şekline göre düzeltmem gerekiyor.
Tamam. Şurayı tekrar aldım.
Üzülme, biz sana yardım ederiz.
Heh, burası sınırsızlaştı.
Böylece biblo yapmayı öğrenebilirim.
Aha!
Teşekkür ederim İbi.
Yanlış yere koydum.
Herhalde geç olmadan geri dönsek iyi olur.
Heh.
Bir dakika. Baldiyar, seni çok ama çok seviyorum.
Tamam. 5 tane. O sırada biz ben de şeyi yapayım. Şu alanı demir kazmayla.
İşte limonatalar geldi.
Hem şimdiki bak. Böyle gireceğiz.
Çok leziz olmuş İbi. Eline sağlık.
Burayı kazmayacağız.
Peru'da limonatalar bir başka güzel.
Ha.
Sadece yankı burnunu değil, su borularını da düzeltmemiz gerek.
Tamam o zaman burayı böyle yapalım.
Boruları mı?
Kimse anlamaz.
Bakın, borular birbirlerine paralel olarak duruyordu.
Tamam.
Şimdi ise... Oo, hepsini değiştirmek çok zaman alacak. Ne bekliyoruz?
Meşalem nerede?
Bir an önce başlayalım.
Tamam.
<laughs> Hey, bu akşam konuğum olmaya ne dersiniz?
Şurayı kazıyım, geleyim o zaman.
Yarın size göstermek istediğim çok...
Videoyu durdurayım. Arkadaşlar kazdım ben burayı. Böyle bir alan yeter. Şu üstü ben sonra kazarım.
Ütünün sıcak olduğunu unutma.
Şuraya meşaleler koyayım.
Teşekkür ederiz. İbi, Tosi, keşfe devam edelim.
Ben ışık olsun diye koymuştum.
Hoşça kal Hoppa.
Bura.
İyi eğlenceler.
Bura.
Tosi numarası çok ilginçti.
Bence Tidevo ile ilgili anlattıkları daha ilginçti.
Buraya da koydum.
Neyse ki hepsi yüzyıl çiçeğini göstereceğim.
Tamam. Burayı meşalelendirdik.
Otel serada korunuyor.
Şimdi buraya köylü getirtmeliyiz. Nasıl getireceğiz?
Yüzyılda sadece bir kere açıyor, değil mi?
Evet, açtığında da şenlik yapılıyor ve bugünlerde açmak üzere.
Şimdi ben kürsü yapmayı unuttum. Ha, şeker kamışlarının büyümesini bekliyordum.
Sulamak benim görevim.
Kardeşim, ne haber?
Görmeyi çok isterim. Hadi gidelim.
Kötüymüş.
Aa, kolyem yok.
Abi bunların büyümesi yaramıyor.
Kolye niçin gerekli?
Arkadaşlar, bu yumurtadan tavuk çıkarsa
Kolye bir anahtar olmadan seranın kapısını açamam.
Bir yerde düşürmüş olmalısın.
videoya like atacaksınız.
Biraz ararsak belki bulabiliriz.
<gasps> Çıktı. Atacaksınız.
Önce geçtiğimiz yerlere bakalım.
Söz verdiniz bana ne? Bana atacaksınız.
Aa,
<laughs> Oy çıktı la. Şansa bak. Ne soyayım mı?
Hokka'nın çadırına da bakalım.
İyi fikir.
Köylü. Ha. Sen necisin? Bir saniye.
Yok işte.
Sen necisin?
Yüzyıl çiçeği asırlar boyunca hiç aksatmadan sulandı.
Çok merak ettim. Taşçı mı?
Ya şimdi solarsa?
Yok. Oğlum.
Üzülme Rula, bir çözüm buluruz.
Bakma bana.
Hokka'dan yardım isteyelim.
Abi o şeker kamışlarını ne yapacağız ya?
Biz geldik.
Üzgünsün. Bir şey mi oldu?
Hokka, kolye kayboldu.
Ben okçu köylü getireyim en iyisi.
Aha.
İşte bu kötü haber. Hatırladığım kadarıyla kolye camdan bir şekilde.
Okçu sen kimsin? Al sen.
Kolyenin benzerini yapmaya ne dersiniz?
Aşağı düşemedi ya. Aşağı düşecek.
Yapabilir miyiz?
Bizim okçu nerede?
Neden olmasın?
Şuraya bir yatak koyayım en iyisi.
O halde malzemeler de benden.
Bu eve. Burada uyuyor o zaman.
Neler gerekiyor?
Burada şey yoktu.
Bir parça cam.
Okçu abi.
Biraz yapıştırıcı.
Süleyman abi.
Tam kağıt kesici ve cetvel.
Süleyman abinin işi var herhalde. Cuma'ya gitmiş olabilir.
Cetvel.
Aha burada.
Hazır.
Hüseyin abi sen artık burada uyuyacaksın, tamam mı?
İşe kolyenin büyüklüğüne uygun üçgenleri keserek başlayalım.
Hop. Koydum. Hüseyin abi. Şimdik.
İşte oldu.
Bir saniye.
Aa, kolyeme çok benzedi.
Bunlar ekmeği alıyordu diye biliyorum.
İyi iş çıkardınız doğrusu.
Attım. Aa!
Gidip deneyelim.
Ekmeği aldı.
Sonra görüşürüz Hokka.
Oha çok önemli.
Görüşürüz.
Böyle getirtebiliriz aslında. Ama bilgisayar...
Bilemiyorum. Metalden sıcak çok fazla.
Neyse kayıkla getiririm ben ya. Dur ya da.
Geçmiş.
Sen gel. Sen gel abi.
Aynı çadır.
Başımıza güneş geçti galiba. Bir gölge bulup dinlensek iyi olacak.
Abi geleceksin mi?
Rulla'nın kolyesi.
Abi al. Al sana ekmek.
Peki bu popilerde ne arıyor?
Boncana ekmek istemiyor büyük ihtimalle. Tamam. Şu kapıyı...
İşte başlıyoruz.
Dur kayık. Benim kayığım nerede?
Ay, çok heyecanlıyım.
Neyse bunu yapılacak kolay değil. Aa ben bütün odunları çubuk mu yaptım?
Yaşasın, işe yaradı. Bu tarafta.
Ne yapacağım? Ben arkadaşlar videoyu boş boş yere şey yapmak istemiyorum.
Henüz olmamış. Daha fazla bekletmeden sulayalım.
O yüzden odun toplayıp geliyorum.
Çok heyecanlıyım.
Tamam, 13 tane odun yeter diye düşünüyorum.
Sonunda atmak gibi oynuyorum.
Çok fazla toplamadım yani açıkçası. Yiyeyim ekmeğimi.
Baldiyar Atlası'nı bırakıp buradan sonra gideceğimiz yeri seçelim.
Tamam. Şimdi evim neredeydi benim?
Aa, çantamı çalınmış evet.
Benim ev nere? Ha, bura.
Aa,
İki taraftan da giriş yapmak istiyorum ya. Buradan giriş yok.
Nasıl olur?
Heh. Giriş yoksa giriş açarız.
Atlas da kolye gibi düşmüş olabilir. Ama ben düşürmediğime eminim.
Ama buradan olmadı.
Üstelik çantamdan hiç çıkarmadım.
Tamam, buradan açalım o zaman.
Aramaktan başka çare yok.
Tamam. Hop. Şunlardan hepsini çevireyim. Kalanlarıyla da çubuk yaparız, şeye satarız. Dur sakın.
Her yere baktık ama yok.
Önce bir tane şöyle kapı.
Bakın, not bırakmış.
Hop. Ha, doğru. Tamam. Kayıyı yaptım.
Hoppa.
Gidelim.
Evet.
Bu saydam iple oyunbaz Vokilere güzel bir ders vereceğim. <laughs> Atlas'ı aldık. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz artık.
Tamam, buraya böyle bir giriş yaptım. Çok saçma oldu.
Ay gözüm göremiyorum.
Tamam.
Bu şimdi nereden çıktı?
Tak tak tak.
Ay, oh.
Tamam. <laughs> Bizim okçu abi nerede?
Aa, kolye.
Abi neredesin?
Baldiyar Atlası.
Hiç şaşırmadım. Şimdi ne uyduracaksınız bakalım? Her şeyinizi kaybediyorsunuz.
Okçu. Okçu bin. Bindi.
Hem kolye hem Baldiyar Atlası.
Hadi gidiyoruz.
İlginç.
Bize inanmıyorlar.
Hı.
Gidelim hoppa.
Benimle geliyorsun. Anladın mı?
Sandığımdan kolay oldu.
Hı. Şunu da ekelim.
Oyunbaz Vokilerin hakkından ancak Hoppa gelebilirdi.
Aa, peki yere nasıl düştüler anlayamadım.
Hı. Tamam.
Misina. Şimdi anladım işte.
Dur kardeşim, sen burada bir dur.
Hoppa, benim de hakkımdan geldin doğrusu.
Kova. Şuradan suyla hızlıca gideyim ben.
Baldiyar Atlas'ını kendi ellerimizle teslim ettik.
Tamam, çok iyi.
Müthiş planlarım sayesinde geri alacağım. Oy oy.
Tamam.
Planlarımız demek istedin herhalde. <laughs>
Hadi.
Gizlilik ve inatçılık bu özelliklerimiz sayesinde Baldiyar Atlası bizim olacak.
Mithat abi. Mithat abi çekilsene.
Vokilerin elinden hiçbir şey kurtulamaz.
Allah aşkına. Ne olur. Şunu da kırayım.
Yola çıkma zamanı geldi.
Tamam.
Yüzyıl çiçeği şenliklerine katılmayacak mısınız?
Hayır. Buraya değil.
Gitmemiz gerekiyor.
Hı, Mithat abi.
Ama sonraki şenliğe katılabiliriz.
Yani tam 100 yıl.
Takas değil Mithat abi.
Aa, 100 yılda biraz unutmuşum.
Mithat abi, ben şuna binmek istiyorum. Sakın oraya düşme kayık. Uy! Tekneden. Sakın. Ya boş boşuna gitti çünkü. Neyse tekrar. Burada. Burada. Bir şey mi oldu ya? Tamam, o zaman ben de buradan koyayım. Tamam, tekneye bindim. Oraya da koymayayım.
Koydum.
Çocukta.
Haydi bismillah. Dır. Geçmeliyim ama. Küreğim var benim. Hadi uçuyorum.
Çıkardığın seslerden rahatsız oluyorum hoppa.
Koskoca bir çöl geçtik. Ne bekliyorsun?
Abi takas yapmak istemiyorum.
Oo.
İşte bu kadar. Hadi şimdi İbi ile kaplumbağayı bulalım.
Hop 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 hop.
Buraya geldiklerinden emin misin?
Hadi. Çıkacak mısın?
Onları çölü boyunca takip ettik. Gidebilecekleri başka bir şehir yok.
Nasıl yapacağız?
Aa, hoppa.
Mithat abi.
Geleneksel tahta araba yarışı.
Büyük ödül altın pusulaymış. Ha?
Sen bir taşla iki kuş vurmak nedir biliyor musun?
Şuraya. Hadi. Çıktı. Mithat abi böyle işte.
Kuş vurmak. Ben hayvanlara zarar vermem.
Böyle çıkacaksın, tamam mı?
Ben de sana vermem. Bu bir deyim.
Hadi.
Demek bir deyim. Peki ne
Hadi.
Yarışa katılıp altın pusulayı kazanıp sonra Leslie'nin Baldiyer Atlası'nı ele geçireceğiz.
<laughs> Bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim açıkçası.
İşte bu.
Çiçek de böyle.
Yarışa katılmak mı? Yaşasın. Ama neyle?
Tabii ki pedalbanla.
Oo, çok yoruldum. Terledim ve susadım.
Oh sonunda.
Hata bende. Bolaru çölünü 3 günde geçeceğimizi hesaba katmalıydım.
Üzülme.
Bir saniye.
Bir de beri istediğin kadar su içebiliriz.
Ah. Lan. Oha.
Ha? Şöyle bir bardak buz gibi limonataya ne dersin?
Allah boğuluyorum.
Sadece bir bardak mı? Bence onların ilk limonata tezgahını satın alalım derim.
Şuradan bir iniş daha ayarlayayım. Şurayı kapat.
Tamam, öyle olsun.
Hop.
Limonata. Bak işte orada.
Çoktan gördüm İbi.
Limonata. Hepsini istiyoruz.
Tamam.
Bolca buz koyun lütfen.
Kazıyorum.
Anlaşılan uzun süre susuz kalmışsınız.
Tam bir gün boyunca su içmedim.
Alın, afiyetle için. Bir tane daha lütfen.
Tamam, şurayı kazıyorum.
Bana da. Hı hı.
Tamam. Burada inişi gerçekleştirebiliriz.
Bu arada ben Bumi. Limonata harika. Ben İbi. Bu da Tony.
Anam kendimi hala tekne sanıyorum arkadaşlar.
Belli oldu.
Arkadaşlar bu arada siz video like attınız değil mi?
Yarışmak için mi geldin? İzlemek için.
Yarışmayı çok isterdik ama tahta arabamız yok.
Allah. Allah. Sakın boğulma abi.
Benim var.
Abi.
Öğleden sonraki yarışta ben de yarışacağım.
Abi yapma, tamam mı? Abi boğuluyorum. Allah.
Yarışacak.
Ölüyor ölüyor.
Evet, arabamı kendim yaptım.
İn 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 in. Allah.
Görmeyi çok isterim.
Ölüyor ölüyor.
De isterseniz gidebiliriz.
Oh, ölmüyor, korktum.
Peki ya limonata tezgahı?
Hop.
Limonatalar bittiğine göre gidebilirim.
Uçun.
Hem zaten yarış için hazırlık yapmalıyım.
Lütfen.
Harika.
Sonunda. Mithat abi seni getirene kadar canım çıktı ya.
Yarışma için bir şarkı buldum. Dinlemek ister misin?
Söyle bakalım.
Getirmez olaydım Mithat abi seni.
Yarışa Kadın bak bir taşla iki kuş. Vurmak herkes
Ben en iyisi şu yukarıyı da kazıyım ya. Ben burayı kazıp geliyorum arkadaşlar.
işte geliyor Belarma. Bir taşla iki kuş.
Heh, son blokta kaldı, kırdım.
Hem atlas.
Hı.
Gevezeliği bırak. Asıl Penazara.
Yapayım. Tamam Hüseyin abi sen artık buradasın. Sen artık maalesef burada yaşayacağım. Tamam. Abi şunu almak istiyorum ya. Şu güç. Ay güç. Şunu. Acaba hangi büyüsü var? Çok merak ettim. Birkaç tane daha köylü getireyim ben. Öyle devam ederim videoya. Of. Tamam ben birkaç tane daha köylü getireyim, devam ederim video arkadaşlar.
Gel bir gün.
Arkadaşlar şu bahçıvan köylüyü getirecektim. Bunlar birbirine şey olmaya başladı.
İlginç şampiyon.
Vay. Tamam ben <laughs> bunu böyle yapmak için bir garip oluyor ama yatak lazım.
Bal diyardaki bütün özel yiyecekleri burada bulabiliriz.
Şimdi bir tane de bebek çocuğumuz olacak. Bebek çocuk. Bebek çocuk ne lan? Hı. Tamam. Buraya iki tane yatak koyuyorum. Abi. Tamam sen çık.
Ne seçsem acaba? Karar veremiyorum.
Ne istersen.
Aha. Hadi.
Her şey var.
Ana bebek geliyor.
Bardak süt, omlet ve bütün reçellerden isteyebilirim.
Dur bakınca yapmıyorlar. Tamam bakmıyorum, hadi bakmıyorum.
Tam sana göre bir sipariş oldu.
Şuraya geçiyorum.
Kahvaltı enfesti.
İyi. Bakmıyorum, bakmıyorum. Ay çocuk oldu.
Artık bundan sonra gideceğimiz yeri seçebiliriz.
Uy.
Söyler misin? Atlas sizin için neden bu kadar değerli? Resimli bal atlasını resimlerini sitiyle boyatmış.
Hı, kardeşim sen yine işine dön.
Ormanda karış karış gezmiş ve çok önemli bilgiler anlatmış.
Arkadaşlar çok iyi bu arada. Bebek nerede? Uy sen nesin?
Billy'nin en çok istediği şey keşif yolculuğuna çıkmaktı.
Yerim ben seni. Gerçekten ama.
Sonunda hayalimiz gerçek oldu.
İyiyim mi senin?
Baldiyar Atlası içindeki bilgiler de bize yol gösterdi.
Bu anne mi? Bu hangisi erkek?
Maceraları keşfetmeyi çok
Baksana. <laughs> Neyse bu kadar yeter.
Neden olmasın?
Aa şey bitti.
Nereden başlayalım?
Şimdi ben buradan bebek çıksan sen bir.
En başından. O zaman anlatmaya başlıyorum.
Hadi sen bir annenin yanına git.
Toz Pembe bir kab ormanında yaşıyordu.
Allah hayır ben sana vurmadım ki. Oğlum anne.
Bal keşif yolculuğuna çıkacağımız gün heyecanla haritaya bakarken birden içeri bir tekerlek girdi.
Neyse tamam.
Bu sayede Hoppa ve Pumba ile tanıştı.
Al. Hop ben şuradan çıkacağım arkadaşlar. İlk defa bu arada köylülerin şey olduğunu gördüm.
Sinirli orman.
Kapat.
Hı hı.
Gökyüzünde seyahat ederken ormanda telaşla etrafına bakınan çiftçi dostumuz Fibo'yu gördük.
Şuradan ekmek alayım, yiyelim. Nam nam nam. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, hatırladım.
Fibo ormandaki sihirli ağaçlar durmadan yer değiştirdiği için yolunu kaybetmişti.
Şurayı bir kapatayım önce. Tamam.
Yaşadığımız heyecan dolu olaylardan sonra Fibo köyüne ulaştı ve o gece Fibo'nun konuğu olduk.
Dur ya. Boz.
Sabah olduğunda Fibo telaşla bizi uyandırdı. Köydeki sebze tohumlarını dağıtan makine bozulmuş. Şekilleri eşleştirip makineyi tamir ettikten sonra kesin bilgilerimizi kullanarak tohumları belirli oranlarda ayırmayı başardık.
Şimdi şurayı şöyle kapatıyorum. Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Bahçede enfes bir kahvaltı yapıp çiftçi dostumuz Fibo'ya veda ettik.
Hem şimdi sen annenin yanına gideceğim.
Peki ya sonra? Fibo'nun Tosi'ye bıraktığı bal almak için kütüphane şefi Sobo'ya gittik.
Lan balta kırıldı. Neyse yaparım sonra.
Orada kitap koruma ve düzenleme sorumlusu Bona ile tanıştık.
Tamam.
Bona'nın işindeki ilk günüydü. Kitapları yerleştirmesine yardım ettik.
Şimdi şunları şöyle alalım.
Sonra değerli atlaslar deposuna gittik. Orada dedemin eski dostu Yappa ile tanıştık. Yappa Baldiyar atlasını sakladığı yerden çıkardı. Dedemin bana bıraktığı bu değerli atlası aldığımız için çok heyecanlıydık.
Tamam, burayı böyle böyle belli belli.
O gece Bona'nın ağaç evinde konuk olduk.
Tamam.
Sabah uyandığımızda bir de ne görelim?
Annesi neredesin? Ha bak hala birbirlerine şey yapıyorlar.
Bona'nın balkonuna çıkmışlar. Baldiyar atlasını dışarıda unuttuğumuzu görüp onu koruduklarını söylediler.
Bak.
Sonra da çok acele bir işleri varmış gibi gittiler.
Dur dur. <laughs>
Sobo'dan ayrıldıktan sonra zaman adasına doğru yol alırken metal bir bulutun hızla yaklaştığını gördük.
Buluttaki metal cisimlerden Tosi'nin usta manevraları sayesinde kurtulduk.
Baltam yoktu.
Bir yerlerde bir terslik olduğunu düşünüp onu takip ettik.
Bebe. <laughs>
Bulut bizi Baldiyar Üçgeni adasına götürdü. Köyde yaşayan mıknalar sinirlendiklerinde metal cisimler üzerlerine yapışıyordu. Hoppa ile Pumba bunu çok eğlenceli bulup bütün mıknaları kızdırmışlar.
Onu da alsana.
Biz de seslerle örüntü oluşturarak yaptık.
Hayır. Dur.
Ve yapışan metaller üzerlerinden düştü.
Dur dur.
Hep birlikte dans ettik.
Hayır. Kal kal. <laughs> Ne olur.
Ertesi gün Bibi ile deniz fenerinin bakımını yapmaya gittik. Kapının özel bir anahtarı vardı. Kimse anahtarın tangram parçalarından oluştuğunu tahmin edemezdi. Çok geçmeden köyde yine bir terslik olduğunu anladık.
Aa, bebek uyudu. Ha? Bu bebek nereden geldi lan?
Ortakas Vokiler eski demir madenindeki büyük mıknatısı çalıştırmışlardı.
Oğlum iki tane mi oldular? Kardeşim şuraya geçsene.
Mıknalar mıknatısın etkisine girmişti.
Ne olur.
Eski madene gittiğimizde Vokiler bizi gördüklerine çok sevindi.
Geç geç. Allah aşkına geç.
Onların yerinde kim olsa sevinirdi İbi.
Hop.
Sonra nereye gittiniz?
Vagu Gölü'ne. İbi ile gölün kenarında dinlenirken birden suyun yüzeyine bir batisfon çıktı.
Buradan geçemez değil mi?
Böylece Goga ile tanıştık.
Geçemiyor, tamam.
Birlikte batisfere binerek gölün derinliklerinde
Oğlum burada istese çıkar lan.
Tamam, bebekler uyuyor.
Olağanüstüydü. Sonra su kilidi şifresini çözerek efsanevi Babu şehrine girmeyi başardık.
Oğlum sen orada ne işin var? Kal orada. Kal orada. <laughs>
Ertesi günü şehrin havalandırma pervanesinin kırıldığını anladık. Sayılar arasındaki örüntüyü bulup tamir ettik.
Tamam. İyi gece olmuş.
Sonra Susi, Vabu'nun yardımıyla heyecanlı ve zorlu bir Mikado
Kardeşim neyse. Hayır dur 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 dur. Kapıyı kapatayım. Bu şey yapamazsın, kaçamazsın.
Kim kazandı?
Berabere kaldık.
Hop.
Günün birinde Vabu'ya gitmeyi o kadar çok istiyorum ki.
Vabu'dan ayrılıp Orada şehri Piru'ya gittik.
24 olsun hadi.
Doğudan Piru'da Lola ile tanıştık.
Hadi. Bismillah.
Şehri gezerken suları kesik
Arkadaşlar o zaman videonun burada sonuna gelelim. Kayıt bayağı uzadı. Kayıt dediğim video.
kaynağına yani Krater Gölü'ne çıktık.
Video like atmayı, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz video like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz.
Karşımızda
Diğerki videolarda görüşmek üzere.
giderken aşağı yuvarlandı.
Hoşça kalın. Bay bay.
Şey olmadı.
Köylü bitirdi bugünkü videoyu arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Ben bitirmedim.
Ertesi gün Lula